Evet, hastamız 20 yaşında. Doğuştan aralıkları var. Ön iki diş özellikle hem aralık hem önde gibi. Burada minik lekesi var. Dişin minesinde opak. Onu da temizleyeceğiz. Biz üst ön iki diş arayı kapatacağız ve alt ön dört diş aralarını miniyi hiç bozmadan sadece araya önce fiberle altyapı oluşturacağız. Sonra üzerine kompozit estetik dolguyla kapatacağız. Dişin minesine hiç dokunmuyoruz. Yani buraya malzeme gelmeyecek. Sadece şuradaki lekenin üzerine dolgu yapacağız. Şimdi burada fiberle altyapıyı da çekmek istedim. Bak açalım fazla. Bak burada fiberden altyapı oluşturmazsan kompozit yük taşımaz, kırılır. Bu altyapı çok önemli. Hatta bana tamirlerde gördüğüm kadar hep fiber kalıyor. Kompozitte aşınmalar, renkleşmeler görüyorum. Yani hep üst kısmında fiberden daha çok kompozit kısmını tamir ediyorum. Yani bu kısım binanın kolonu gibi düşünün. Taşıyıcı kısım. Üstündeki yani o boyası, sıvası, güzelliği, estetiği de estetik dolgu veriyor. Kompozit dolgu veriyor. Şimdi üzerine incecik zar gibi dolguyla kapatacağız. Bak dişin minesini hiç ellemedik. Orijinal duruyor. Evet, tedavimizi bitirdik. Nasıl mutluyuz. 20 yaşında bir genç kızı böyle mutlu ettiğim için de çok mutluyum. Açalım bakalım. Bak diş aralarına incecik bir kompozit koydum. Yani fiber, altyapıda fiber doğallık da veriyor. Yani çok doğal da gösteriyor dişleri. Bence renk olarak da fark var. Sadece kompozit koysam biraz grilik olabiliyor. Burada böyle bir doğal bir ışık yansıması. Altta da aralıkları kapattık. 4 dişi. Üstte de 2 diş arasını kapattık. Bundan sonra dediğim gibi şarj fırça kullanması lazım. Çünkü devamlı miniye pastacıyla yapması lazım. Buradaki renkleşmeyi de dolguyla kapattım. Evet. Bundan sonra böyle devam edecek inşallah.